İletişim bozukluğu var, tatminkarsızlık var, şükür yok. Hani e, hayat yaşantılarında özgür takıldıkları şeyler, özgürlük adına olduğu şeylerde uyum sağlayamıyorlar birbirlerine. Çünkü o diyor ben çalışıyorum, özgürüm. O diyor, diğeri diyor ben çalışıyorum, özgürüm. Birbirlerine kıyaslama yapıyorlar ve hani sabır, idare etmek, alttan almak, hoşgörülü olmak olayı bittiği için hani sevgi bir yere kadar, sevgiden ziyade güven ve sadakatsizlik yaşantı olduğu zaman maddi yönden ve manevi yönden de her ikisi karşılandığı için şimdiki gençlerin tatminkarsızlığı o.
Erkek ve kadın demek öyle arz ediyor, ondan dolayı boşanıyor. Bunun bir nedeni olamaz. Mutlu yaşayanlar niye mutlu yaşıyor? Ben yirmi yedi senelik evliyim. Mutluyum. Evde ses olmuyor mu? Oluyor. Evde zırıltı olmuyor mu? Oluyor. E hayat müşterek. Birbirine katlanamıyor. Kadın susmasını bildiği yeri bilecek, erkek durması gerektiği yeri bilecek. Kimsenin kimseye bir üstünlüğü yok. Yaratırken yaradan herkesi eşit yaratmış. Ben üstünüm diye bir şey yok. Ben haklıyım diye bir şey yok. Herkesin bir haklı, herkesin de bir haksız olduğu yer var.
E, geçinmem, geçinemiyorlar. O yüzden erkekler boşanıyor. Kadının kıymetini bilmiyorlar. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz ardımızda maaşa güveniyorlar. Maaş bir yere kadar seni götürür ama evlilik kutsaldır. Ev, evliliğe Peygamber Efendimizin emriyle hareket etseler bu iş başlarına gelmez.
Aldatma, başka ne olabilir? Bir de durum, e, durum iyi olmaz. Genellikle gençleri aldatmadı. Başka bir şey yok.